El-Mukaddim esmasını düzenli zikretmek, manasını tefekkür etmek yaşamımızdaki birçok alanı dönüştürür. Bu isim sevgili dostlar yalnızca bir kelime değil, ilahi bir yazılımdır aslında. Zikretmeye başladığında zihninde ilk kıvılcımı yakmış olursun. Zihnindeki ateşi büyütmek senin elinde. Karanlıkta her kıvılcım gözükür ama güçlendirilmiş bir ateş her yerden gündüz bile gözükür. Sen zikrettikçe ruhun sobaya atılan odun gibi olur. Arada zikri bıraksan da için için yanmaya devam edersin. Sıcaklığın yanına yaklaşan herkesi etkiler. Zikrin yaymış olduğu enerji yaklaşan herkesi sarıp sarmalar. Öyle bir zikir ki kalplerden geçen niyetleri bir dua gibi kabul eder. Onu sana getirmek için çabalar. Uzaklarda bile olsa onu bulur. İnsansa kalbine yerleşir. Eşya ise vesileler yaratır. Bu isim kariyer ve maddi hayatta yükselişine sebep olur. İş hayatında terfi alma, daha iyi pozisyonlara yükselme gibi belirgin etkileri vardır. Bu esma hak ettiğiniz değeri görmenizi, kariyer basamaklarını daha hızlı tırmanmanızı kesinlikle destekler. İşlerinizi hızlandırır. Evlilikti, işe girmeydi, hastalıktı, ameliyat süreciydi, para bulmaydı, bir yerlere yerleşmeydi. Zorluklarınız varsa kolaylaşır. Projeleriniz varsa önünüzdeki engelleri kaldırır Cenab-ı Allah. Bekleyen işlerinizin hızlandığını, maddi konularda bereketinizin arttığını görürsünüz. Yeni bir projeye başlama gibi durumlarınız varsa süreçleriniz daha akıcı ilerlemesine vesile olur. Yeni fırsatlar hayatımıza beklenmedik hayırlı kapılar açar dostlar. Bu yeni iş teklifleri, ortaklıklar, daha iyi kazanç sağlayan fırsatlar şeklinde kendini gösterebilir. Aynı zamanda kişisel ve ruhsal gelişimimiz için El-Mukaddim esması çok önemli. Ne dedik? İleriye taşır. Yani kişisel gelişiminizi, ruhsal gelişiminizi ileriye taşır, hızlandırır. Özgüveninizi ve cesaretinizi artırır. Kendi yeteneklerinize olan inancınızı ne yapar? Artırır. Hiç kimse size inanmasa bile siz kendinize inanmaya başlarsınız. Siz kendinize inanmaya başladıktan sonra zaten herkes size inanacaktır. Hayatımızda nelerin gerçekten önemli olduğunu daha iyi idrak ederiz. Farkındalığımız artar. Önceliklerimizi belirlemede, hedeflerimize ulaşmada daha kararlı ve odaklanmış hale gelirsin.
Tevekkül çok önemli. Teslimiyet çok önemli. Her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu kavrarsın. Garajdasın, arkana araba park etmiş, çıkamıyorsun. Bunların hepsinde bir hikmet olduğunu düşünmeye başlarsın. Aslında Allah sana hemen şimdi çıkmamalısın demiş oluyor. Mevlana Hazretlerinin bir sözü var. Bir şey oluyorsa bunda sizin için bir hayır vardır. Olmuyorsa inanın bunda sizin için bin hayır vardır diyor. El-Mukaddim ile ya da Ya Mukaddim ile ilişkiler ve sosyal hayatını da değiştiriyor. Saygınlık ve itibar kazanıyorsun. Sosyal ilişkilerde ön plana çıkıyorsun. Doğru kişilerin hayatınıza girmesine ne yapmış oluyorsunuz bu isimle? Vesile olmuş oluyorsunuz. Çevremizdeki insanlar tarafından daha fazla saygı, daha fazla itibar, sözlerimiz ve fikirlerimiz daha fazla dinleniyor. Sosyal çevremizde daha fazla bir ağırlık kazanıyoruz. Bulunduğumuz ortamlarda, topluluklarda görünür ve etkili hale geliyorsun. İlham alıyorsun ve insanlara ilham vermeye başlıyorsun. Hayırlı ve bize fayda sağlayacak kişilerin hayatımıza girmesi hızlanabilir. Arzu ettiğin, hayatında görmek istediğin insanları yaşamına çekmen mümkün. Hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde olumlu etkiler bu isimle ne yapabilirsin? Sağlayabilirsin. Zihinsel ve duygusal deneyimler konusunda da çok ciddi bir enerjisi var. Mesela zihinsel berraklık ve olumlu enerji akışıyla uyumlu. Karar verme süreçlerinde daha net düşünüyorsun, daha berrak, kafa karışıklığından uzaklaşıyorsun. Önemli konularda doğru ve isabetli kararlar alabilme yeteneğin gelişiyor. Mesela El-Mukaddim isminin mistik enerjisi aynı zamanda hem içsel hem de dışsal enerjimizi yükseltiyor. Daha pozitif bir ruh hali, stres ve kaygının yok olması demek. Bu değişiklikler sadece zikirle değil, aynı zamanda bu ismin taşıdığı anlamı kalben hissederek, hayatımıza yansıtarak gerçekleşir. Allah'a olan güvenimizi tazelememiz gerekiyor. Bu konuda çabamızı artırmamız gerekiyor. Manevi gücümüzle birleştirip ne yapıyoruz? Beklediğimizden daha fazlasını değiştirme imkanına sahip oluyoruz. Ya Mukaddim'le ilgili dua ve niyet örneklerine geçmeden önce El-Mukaddim'in sevgili dostlar günü cumartesidir. Sabah güneş doğarken, ikindi namazı sonrası ve dahi seher vaktinde El-Mukaddim kapısının açık olduğu saatlerdir. Sırlı sayısı yüz seksen dört. yüz seksen dört. Dua etmeden önce Estağfurullah ile meşgul olmamız gerekiyor. Ne yaptık?
Biz El-Mukaddim ile Allah'a yalvaracağız. Allah'tan bazı dileklerimizin, bazı talep, taleplerimizin, isteklerimizin öne alınmasını isteyeceğiz. Bazı konularda ileri geçmeyi isteyeceğiz. Çünkü geri kalmışız. Bazı konularda yücelmek isteyeceğiz. Bazı konularda eksik olan taraflarımızın tamamlanmasını Allah'tan dileyeceğiz. Ne yapıyoruz? yüz seksen dört kere Rabbimin kapısını Ya Mukaddim ile çalmadan önce ne yapmamız gerekiyor? Manevi kirlerimizden arınmamız gerekiyor. Diyorum ki minimum otuz üç kere ya da bir tesbihi bitirene kadar doksan dokuz yüz kere Estağfurullah deyiniz ki manevi kirlerinizden arının. Ama o esnada kalbinizden şunu geçirin. Her estağfurullah deyişinizde Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet, Allah'ım beni affet. Muhakkak kalbinizden de bunu geçirin. Ardından Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne diyoruz? Ya Rabbi, Peygamberimiz Muhammed'e salat eyle, yardım et. Peygamber Efendimiz'e yüz kere salavat getirdikten sonra hemen arkasından bir kere Bismillahirrahmanirrahim. Her hayrın, her kapının anahtarı. Arşın kapısını ne yaptık? Besmele ile açtık. Ardından yüz seksen dört Ya Mukaddim. Arkasından da ne yapıyoruz? Herkesin içindeki ateş, dilek, dua farklıdır. Ee, herkes içindekini orada Allah'a rahatlıkla ifade edebilir. Niçin dua edeceğiz? Bazı dileklerimiz var, bazı taleplerimiz var. Öne almasını isteyeceğiz. Bizi bazı konularda ileri geçirmesini isteyeceğiz. Bazı konularda bizi yüceltmesini isteyeceğiz. Bazı konularda eksik olan taraflarımızı tamamlamasını isteyeceğiz. Yani Allah'tan sağlık için, aile için, hayırlı evlilik için, hayırlı eş için, iş için, hatta zalimin zulmünden korunmak için sevgili dostlar. Ne yapıyoruz? Duamızı yaptıktan sonra, duamızı yaptıktan sonra tekrar salavat getirmeyi unutmayın. Çünkü bu konuda hadis var. İki salavat arası yapılan dualar asla reddedilmez. Hem cumartesi günü, hem saatinde, hem sırlı sayısınca, hem estağfurullah, estağfurullah ile yapıyorsun ve salavat katıyorsun işin içerisine. Duanız asla reddedilmez. Şimdi dua örneklerine geçelim. Ya Mukaddim, ey dilediğini öne alan, ileri geçiren, yücelten Rabbim. Zenginlik ve bereket için ne yaptım? Ellerimi açtım. Ya Mukaddim, ey rızıkların ve nimetlerin sahibi Rabbim. Maddi ve manevi zenginliğimi kolaylıkla ve afiyetle artır. Her türlü çabamı bereketlendir. Helal kazançlarımı çoğalt ve beni kimseye muhtaç etme. İşlerimi kolaylıkla ileri geçir ve beni çabalarımda başarılı kıl. Ne için geldik? Sağlık istiyoruz, şifa istiyoruz. Ya Mukaddim, ey şifa ve afiyetin sahibi olan Rabbim, Bedenime ve ruhuma sağlık ver. Hastalıkları benden uzaklaştır. Beklediğim şifayı öne al. Dertlerimi gider. Beni her türlü afetten ve hastalıktan çekip kurtar. Sağlıklı bir kul olarak beni senin yolunda ileri taşı. Bu dua örneklerini not alıp ellerinizi açtığınızda bir kağıttan okuyabilirsiniz. Dilerseniz ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz ihtiyacınıza göre. Aile içi düzen ve huzur için mesela Ya Mukaddim, ey düzeni ve huzuru öne almaya muktedir Rabbim, ailemin içinde sevgi, saygı ve düzeni daim kıl. Huzursuzlukları arkamızda bırak. Ailemizi her türlü kötülükten koru ve aramızdaki bağı kuvvetlendir. Aile saadetimizi öne çıkar diyebilirsin. Şimdi hayırlı evlilik ve eş isteyen dostlar için Ya Mukaddim, ey hayırlı kısmetlerin sahibi olan Rabbim, eğer evlilik benim için hayırlı ise hayırlı bir eşi ve evliliği benim için öne al. Gönlüme göre beni ve dinimi tamamlayacak, dünya ve ahiret saadetime vesile olacak bir eşi tez zamanda karşıma çıkar. Evliliğimi hayırlı ve bereketli kıl diyebilirsin. Hayırlı iş arıyorsun. Kariyer peşindesin. Ya Mukaddim, dilediğinin işlerini öne alan, hızlandıran, kolaylaştıran Rabbim, bana hayırlı bir iş nasip et. Kariyerimde beni öne al ve yükselt. Çalışmalarımı bereketli kıl. Emeklerimi boşa çıkarma. Beni hak ettiğim makamlara ulaştır. İşlerimi hızla ileri geçir. Başarılarımı daim kıl diyebilirsin. Ve zalimlerin zulmünden korunmak için. Ya Mukaddim, ey adaletin ve hakkın sahibi olan Rabbim, beni zalimlerin zulmünden, haksızlıklarından, şerlerinden, kem gözlerinden koru. Onların şerlerini kendilerine çevir. Bana zarar vermelerine engel ol ve beni her türlü kötülükten muhafaza et. Zalimin zulmünü benden uzaklaştır. Beni güvenli ve sağlıklı olana hızlıca ulaştır diyebilirsin. Sevgili dostlar, bu dualar El-Mukaddim esmasının anlamıyla birleşerek Allah'tan dileklerimizi en uygun zamanda, bakın en uygun zamanda ve en hayırlı şekilde öne almasını ne yapıyoruz? Niyaz ediyoruz. Zaten El-Mukaddim esmasının anlamı, hedefi bu. Dualarımızı, dileklerimizi öne almasını istiyoruz. Önemli olan şeylerde. Önemli olan bu duaları samimiyetle ve tam bir teslimiyetle okumamız gerekiyor. Çünkü El-Mukaddim ismi neydi? Hızlandıran, kolaylaştıran, ileri taşıyan, öne alan anlamlarını ne yapıyor? Hayatımızın farklı alanlarına taşıyarak niyetlerimizi güçlendiriyor. Şimdi güçlü bir niyet örneklerimiz var elimizde. Ben özellikle öğrenciler için olanı okumak istiyorum. Ya Mukaddim diye başlayabiliriz. El-Mukaddim'in lütfu ile, bakın El-Mukaddim'in lütfu ile okul hayatımdaki çabalarımı kolaylaştırmasına, arzu ettiğim başarıyla beni öne çıkarmasına ve ileri taşımasına niyet ediyorum. İş hayatımız ve kariyerimizle ilgili bir niyetimiz daha var. El-Mukaddim'in bereketiyle kariyerimde yükselişimi hızlandırmasına, projelerimi kolaylaştırmasına, işimde beni öne almasına ve en üst seviyelere ileri taşımasına niyet ediyorum. Bu niyetlerinizi bir yere yazın, hangisine ihtiyacınız varsa o niyeti gün içerisinde defalarca söyleyin. Bakın, defalarca söyleyin. Siz söylediğiniz kelimelerden ibaretsiniz. Bir niyeti ne kadar çok taşırsanız kalbinizde, dilinizde, zihninizde ne kadar çok tekrar ederseniz onun olasılığını artırırsınız. El-Mukaddim'in izniyle bedenimin ve ruhumun şifasını hızlandırmasına, sağlığıma kavuşmamı kolaylaştırmasına, hastalıkları benden uzaklaştırmasına ve beni tam bir afiyete ileri taşımasına niyet ediyorum. Eş ve evlilikle ilgili El-Mukaddim'in inayetiyle, sırrıyla ya da yardımıyla buraya dilediğinizi koyabilirsiniz. El-Mukaddim'in inayetiyle hayırlı bir eş ve evliliğin hayatıma girişini hızlandırmasına, evlilik yolundaki süreçlerimi kolaylaştırmasına, bizi mutlulukta öne çıkarmasına ve saadetimizi daim ileri taşımasına niyet ediyorum diyebilirsin. Mesela aile düzeni ve aile ilişkileriyle ilgili şöyle bir niyet de yapabilirsin. El-Mukaddim'in bereketiyle ailemdeki düzeni ve huzuru hızlandırmasına, aramızdaki iletişimi kolaylaştırmasına, sevgiyi ve saygıyı öne çıkarmasına, ve aile birliğimizi güçlü bir şekilde ileri taşımasına niyet ediyorum. Dediğim gibi bu niyetleri küçük bir kağıtlara ya da telefonunuza bir yerlere kaydederek gün içerisinde defalarca defalarca bu niyetle ne yapabilirsiniz? Çalışma yapabilirsiniz. Ne kadar çok tekrar ederseniz, ne kadar çok söylerseniz o olasılığı hayatınıza daha hızlı çekersiniz. El-Mukaddim'in sırrı ile iş hayatımda hızlıca ve kolaylıkla terfi alıyorum. El-Mukaddim'in sırrı ile aile içinde sevgi ve huzurda öne geçiyorum. El-Mukaddim'in sırrı ile karşıma çıkan tüm engeller kolaylıkla ortadan kalkıyor. El-Mukaddim'in sırrı ile en hayırlı kısmetim hızlıca ve kolaylıkla bana ulaşıyor. El-Mukaddim'in sırrı ile tüm borçlarımı hızlıca ve kolaylıkla ödüyorum. El-Mukaddim'in sırrı ile yeni projelerimde hızlıca ve kolaylıkla başarıya ulaşıyorum. El-Mukaddim'in sırrı ile her zaman doğru zamanda, doğru yerde bulunarak fırsatları öne alıyorum. Şimdi bunlar gerçekten müthiş niyetler. Şimdi ne yaptık biz? Bu esmanın öne alan, ileri geçiren, hızlandıran, kolaylaştıran ifadelerini daha güçlü ve akıcı hale getirdik. Ne yaparız mesela? Tekrarında El-Mukaddim'in sırrı ile okuduğum her kitabı kolayca anlıyor, öğrendiklerimle kariyerimde ve okul hayatımda hızla ilerliyorum. El-Mukaddim'in sırrıyla hızlıca ve kolaylıkla sağlıklı bir bedene kavuşuyorum. El-Mukaddim'in sırrıyla aldığım her karar beni daima ileri taşıyor. El-Mukaddim'in sırrıyla toplum içinde sözlerim ve ifadelerim öne çıkıyor. El-Mukaddim'in sırrıyla okul hayatımdaki tecrübelerim ve ilhamlarımla her zaman öncü oluyorum. El-Mukaddim'in sırrıyla kendimi hızlıca ve kolaylıkla ifade edebiliyorum. El-Mukaddim'in sırrıyla kolaylıkla ve bereketle kazanıyorum. El-Mukaddim'in sırrıyla her zaman ve her yerde fark ediliyor, değer görüyorum. Şimdi sevgili dostlar, bu niyetler El-Mukaddim esmasının enerjisini hayatımızın farklı alanlarına çekmek için nedir? Oldukça güçlüdür. Bu kelimeleri zihnimizden, aklımızdan, aynı buzdolabının üzerindeki notlarımız gibi kalıcı olması lazım zihnimizde. Bu ifadeleri içtenlikle, düzenli olarak tekrar etmek, sürekli bir tekrar, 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 tekrar dileklerimizin gerçekleşmesini hızlandırır.
Unutmayın, hayatımıza akıtmak istediğimiz bereket ve sonuçlar ne kadar çok ilahi isimlerle, onun sıfatlarıyla, onun varlığıyla yoğrulursa o kadar güçlenir. Bakın biz ne yapıyoruz? Niyetlerimizin içerisine Allah'ın esmalarını serpiştiriyoruz. Niye? Niyetlerimizi hızlandırmak için. Bir an önce kavuşmak için. Çünkü niye? Bu niyetleri kalbimize ilham eden de Allah, bu niyetleri karşımıza çıkaran da Allah, o niyetleri bize verecek olan da Allah. Neyle verecek? Kendi sırrıyla, kendi esmasıyla, kendi güzel isimleriyle. Şimdi içinde Allah'ın kudretli nefesi olmayan niyetler ışığı sönük bir yıldız gibidir dostlar. Cılız kalmaya mahkumdur. Onlar köklerini toprağa salmamış fidanlar misali. Rüzgarın önünde savrulur, meyve vermezler. Şimdi Allah'ın esmalarından bir habersiz, kalbinden geçen muratlarını, muratlarına kavuşan insanlar var. Yok değil. Onlar Allah'ın Rahman sıfatıyla zaten kavuşuyorlar. Ama biz o kadar çok nimete, Allah'ın o kadar çok ismine, Allah'ın o kadar çok e, enerjisine sahibiz ki hangisiyle isterseniz isteyin bu niyetlerinizi Allah'ın izniyle elde edersiniz. Çünkü biz bu konuda çok şanslıyız. Bizim kelime hazinemiz, bizim Allah'ın sıfatları elimizde, isimleri çok fazla. Ne yapıyoruz? Her niyetimizin, her niyetimizin kalbine Allah'ın isimlerinin esrarını nakşediyoruz. O niyetler ne yapıyor? Allah'ın esmalarıyla canlanıyor. Nefes alıyor, ilahi bir mıknatıs gibi çekmek istediği her şeyi kendine doğru çekiyor. Bakın, tıpkı bir çiçeğin güneşe dönmesi, bir nehrin denize akması gibi diyebiliriz. İlahi isimlerle güçlenmiş niyetler kendilerine en uygun olanı, en hayırlı olanı zahmetsizce ve hızlıca hayatımıza çağırır. Basit bir dilek olmaktan öte bu kelimeler ruhun, çünkü senden çıkıyor, senin içinden çıkıyor bu dilekler, evrenle derin bir rezonansa girmesi, kainatın her zerresiyle uyum içinde olmasına sebep oluyor. Yani sen bu konuda, bu davada, bu dilekte, bu duada titreşiyorsun. İçsel olarak ona yönelişimiz dışsal olarak sonsuz bereketin ve ilahi sonuçların kapılarını ardına kadar açar. Bu kadar basit. Bakın, içsel olarak daha çok Allah'a yöneliyoruz. Dışsal olarak ne yapıyoruz? Bereketin ve ilahi sonuçların kapılarını ardına kadar ne yapıyoruz? Açıyoruz. Bu yüzden niyetlerimize onun ismini, onun kudretini, onun sevgisini dahil etmek sıradan bir dileği mucizeye dönüştüren mistik bir anahtar görevi görür. Hayatınızdaki tüm dileklerinizin İlahi isimlerin nuruyla aydınlanması ve en güzel şekillerde gerçekleşmesi dileğiyle sevgili dostlar. Bu niyetleri El-Mukaddim esmasını zikrederken ve herhangi bir dileğiniz için dua ederken kullanabilirsiniz. Niyetinizin gücünü artırmak için dileklerinizin gerçekleştiğini zihninizde canlandırmanız da faydalı olacaktır.